Uluslararası Konuşmacılar Onur Listesi'nde yer alan Dennis Waitley, olimpiyat sporcularıyla bir çalışma yapmıştı. Onları biyolojik geri bildirim cihazlarına bağlayıp o yarış anını telkinlerle düşlemelerini sağlamıştı. İşte şimdi start verildi, koşuyorsun, rakibin senin önünde, geçiyorsun onu, başardın gibi. Ve cihazın verdiği geri bildirimlere göre bu sporcuların kasları yarış anında verecekleri tepkilerin aynılarını vermişti. Tüm bunlar bize beynimizin hayalle gerçeği ayırt edemediğini gösteriyor. Ve bana göre insanlık tarihindeki en önemli birkaç bilgiden biri bu. Çünkü bu sayede dönüşümü garanti hale getirebiliriz. Eğer kendine en mükemmel halime ulaşsaydım, en iyi versiyonumda olsaydım, şimdi nasıl düşünürdüm, nasıl davranırdım diye sorarsan beynin bununla ilgili yeni nöral ağlar oluşturuyor. Ve bu çalışmaya devam edersen, ister yürüyüş anında ister meditatif bir halde gözlerini kapatarak o ağlar gittikçe güçleniyor. O ağlar güçlendikçe o duyguları yaşıyorsun. Yani gelecekteki sen gibi hissediyorsun. Başarılı, mutlu ya da gururlu. Ve artık yeni bir biyokimyasal gerçeklik oluşturuyorsun. Ve bu sayede beynin seni gelecekteki sen zannediyor ve böyle bir çevrede yaşadığını, çok büyük işler başardığına inanıyor. Ve şu anda seni otomatik olarak faydasız şeylere yönlendiren beynin bu kez en iyi eylemlere yönlendirmeye başlıyor. Bu hepimizde var olan bir özellik ve dilersen sen de kullanabilirsin.